Hasan-ı Basri radıyallahu anh rivayet ediyor. Bu çok önemli bir rivayettir. İbn-i Beşküval, büyük muhaddis. E, Kitab-ül Müsteğisin Billah alıyor, İbn-i Cevzi, Tarihu Beytül Makdis'te alıyor. Büyük eserlerde geçiyor. Şimdi Mescid-i Aksa'nın anahtarı Süleyman Aleyhisselam'ın yanındaydı. Bir gün Mescidi açmaya geldi. Mescid-i Aksa'nın çok kapıları var. Zorlandı. Manevi bir şey. Mevla zorlatıyor, açtırmıyor kapıyı. Anahtar çökmüyor. Cinler onun emrinde. Dedi ki cin insanları çağırdı evvela, binlerce asker var. Süleyman Aleyhisselam hem hükümdardı hem padişahtı. Dedi ki bütün asker topla. Bütün Mescid-i Aksa'nın mürettebat geldi. Beş bin, on bin. Davud Aleyhisselam babasıydı. Davud Aleyhisselam bir gün ibadete ayırmıştı, bir gün insanların arasında fetva veriyor, hüküm tayin ediyordu. E ve kapısında ibadet yaptığı yerin gözetiminde on bin asker gece gündüz beklerdi Davud Aleyhisselam. Hepsini çağırdı, hepsi yüklendiler, kapı açılmadı. Ya dedi siz beceremez, biz insanız, cinler daha mahirdir. Cinleri çağırın. Bütün cinler geldi, kapı açılmadı. Süleyman Aleyhisselam, ya Rabbi bana bir şey göstermek istiyorsun ama dedi. Ben, benden bu kadar, ben anlayamadım dedi. O zaman yaşlı bir zat geldi, namaza geldi. O Davud Aleyhisselam'ın babasının sahabelerindenmiş. En yaşlılarından. Dedi ki, ey Süleyman, seni sıkıntılı görüyorum, derdin nedir? Dedi ki, ben bu anahtar açan anahtar açmaz oldu. İnsanlar toplandı açamadık, cinler toplandı açamadık. Çok sahih kaynaklarda geçiyor. Hadis hafızı İbni Beşküval alıyor bunu. Çok kitapta da gördüm. Dedi ki ben sana dedi, babanın bir duasını öğreteyim dedi. Baban Davud Nebiyullah bir dara sıkıntıya düştüğü zaman bu kelimeleri söylediği anda anında düğümlü kilitli iş tak açılıyordu. Çok da uzun değil. Söyle dedi. Allahümme bi nurike ehtedeytü ve bi fazlike estegneytü. İki satır. Süleyman Aleyhisselam duayı okur okumaz sonu ya Hannan ya Mennan diye kapı kendiliğinden açıldı. Bizim de kilitli işlerimiz var. Düğümlü noktalarımız var. Duaya muhtacız. Efendim, o niyetle okuyalım. Üç okuyalım, beş okuyalım, yedi tek sayı. on bir, yüz on bir, üç yüz on üç. En fazla dört bin dört yüz kırk dörde kadar yolu var. Bu noktada kısa da olsa bu duayla amel edersek darlığa düştük, sıkıntıya düştük, bunalıma düştük. Kitlendi kaldı iş. Okuyalım inşallah. Rabbim amele muvaffak eyle.
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, Bugün sizlerle, ilmiyle, milyonların kalbine dokunan, sohbetleriyle gönülleri nurlandıran, muhterem Cübbeli Ahmet Hoca Efendimizin feyizli anlatımlarından derlediğimiz çok özel bir duayı paylaşacağız. Bu dua, alimlerin ve evliyanın dilinden düşmeyen, sırlarla dolu manevi bir hazinedir. Düğümlü işleri çözen dua olarak bilinen, Hazreti Süleyman aleyhisselama nispet edilen bu mübarek zikir, zorluklar karşısında çaresiz kalan müminlere bir umut, bir çıkış kapısı olmuştur. Cübbeli hocamızın da önemle üzerinde durduğu bu dua, özellikle bir, üç, yedi ve yirmi bir defa okunması tavsiye edilen, büyük faziletler taşıyan bir zikirdir. Ancak özellikle yirmi bir tekrar ile yapılan okumalar, Allah'ın izniyle en zor düğümlerin çözüldüğü, kapalı kapıların açıldığı, kulun duasının semaya yükseldiği anlara vesile olur. Okuyacağımız dua şöyledir. Allahümme bi nuri kehtedeytü ve bi fadli kesteyneytü ve bi ni'metike asbahtu ve emseytü hazihi zünubi beyne yedeyke estağfiruke ve etubu ileyke. Ya Hannanu, Ya Mennan. Ve anlamı: Allah'ım, senin nurunla hidayete erdim. Senin fazlınla zengin oldum. Senin nimetinle sabahladım ve akşamladım. Bu günahlarımı huzuruna getirdim. Senden bağışlanma diliyor ve sana tövbe ediyorum. Ey çok merhametli olan Hannan! Ey çok lütufkar olan Mennan! Kardeşlerim, bu duanın faziletleri saymakla bitmez. Kalp sıkıntılarına şifa, borçların ödenmesine vesile, gönülden yapılan niyetlerin kabulüne destek, günahların affına kapı, rızkın bereketlenmesine ve huzurun kalplere yerleşmesine vesile olur inşallah. Şimdi sizden ricamız, kalbinizde ne niyet varsa, hangi dertle bu videoya yöneldiyseniz, hangi kapının açılmasını, hangi düğümün çözülmesini diliyorsanız, sessizce niyetinizi tutun. Zira niyet, amelin ruhudur. Kalpten yapılan bir dua, Allah katında değerlidir ve karşılıksız kalmaz biiznillah. Birazdan bu duayı yirmi bir defa birlikte okuyacağız. Ve ardından manasını tekrar paylaşarak kalplerimizi bu duanın nuruyla aydınlatacağız. Rabbim dualarınızı kabul eylesin. Sıkıntılarınızı çözsün, üzerinizdeki dert bulutlarını dağıtsın, kalbinizi huzurla doldursun.
Amin. Bu video, derdi olanın yoldaşı, sıkıntıya düşenin nefesi, çaresiz kalanın duası, kendini yalnız hissedenin yürek dostu olsun diye hazırlandı. Eğer bir yürek derman arıyorsa, bir gönül huzura hasretse, belki de bu video onun için vesiledir. Allah rızası için bir hayra ortak olmak, bir gönle umut olmak niyetindeyseniz, videomuzu beğenerek, bir kelimeyle de olsa yorum yaparak ve sevdiklerinizle paylaşarak bize destek olun. Kim bilir? Sizin paylaşımınızla bir ömür değişir, bir kalp Allah'a döner. Selametle kalın, hidayet üzere yaşayın. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hazırsanız kalbinizi Allah'a açın, dertlerinizi O'na arz edin. Ve şimdi bu hikmet dolu duaya birlikte başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme bi nurike ihtedeytü ve bi fadlike steyneytü ve bi ni'metike asbahtu ve emseytu hazihi zunubi beyne yedeyke estağfiruke ve etubu ileyke ya Hannanu ya Mennan. Allahümme bi nurike ihtedeytü ve bi fadlike steyneytü ve bi ni'metike asbahtu ve emseytu hazihi zunubi beyne yedeyke estağfiruke ve etubu ileyke ya Hannanu ya Mennan. Allahümme bi nurike ihtedeytü ve bi fadlike steyneytü ve bi ni'metike asbahtu ve emseytu hazihi zunubi beyne yedeyke estağfiruke ve etubu ileyke ya Hannanu ya Mennan. Allahümme bi nurike ihtedeytü ve bi fadlike steyneytü ve bi ni'metike asbahtu ve emseytu hazihi zunubi beyne yedeyke estağfiruke ve etubu ileyke ya Hannanu ya Mennan. Allahümme bi nurike ihtedeytü ve bi fadlike steyneytü ve bi ni'metike asbahtu ve emseytu hazihi zunubi beyne yedeyke estağfiruke ve etubu ileyke ya Hannanu ya Mennan. Allahümme bi nurike ihtedeytü ve bi fadlike steyneytü ve bi ni'metike asbahtu ve emseytu hazihi zunubi beyne yedeyke estağfiruke ve etubu ileyke ya Hannanu ya Mennan. Allahümme bi nurike ihtedeytü ve bi fadlike steyneytü ve bi ni'metike asbahtu ve emseytu hazihi zunubi beyne yedeyke estağfiruke ve etubu ileyke ya Hannanu ya Mennan. Allahümme bi nurike ihtedeytü ve bi fadlike steyneytü ve bi ni'metike asbahtu ve emseytu hazihi zunubi beyne yedeyke estağfiruke ve etubu ileyke Ya Hannanu Ya Mennan. Allahümme bi nurike ihtedeytü ve bi fadlike steyneytü ve bi ni'metike asbahtu ve emseytu hazihi zunubi beyne yedeyke estağfiruke ve etubu ileyke Ya Hannanu Ya Mennan. Allahümme bi nurike ihtedeytü ve bi fadlike steyneytü ve bi ni'metike asbahtu ve emseytu hazihi zunubi beyne yedeyke estağfiruke ve etubu ileyke Ya Hannanu Ya Mennan. Allahümme bi nurike ihtedeytü ve bi fadlike steyneytü ve bi ni'metike asbahtu ve emseytu hazihi zunubi beyne yedeyke estağfiruke ve etubu ileyke Ya Hannanu Ya Mennan. Allahümme bi nurike ihtedeytü ve bi fadlike steyneytü ve bi ni'metike asbahtu ve emseytu hazihi zunubi beyne yedeyke estağfiruke ve etubu ileyke Ya Hannanu Ya Mennan. Allahümme bi nurike ihtedeytü ve bi fadlike steyneytü ve bi ni'metike asbahtu ve emseytu hazihi zunubi beyne yedeyke estağfiruke ve etubu ileyke Ya Hannanu Ya Mennan. Allahümme bi nurike ihtedeytü ve bi fadlike steyneytü ve bi ni'metike asbahtu ve emseytu hazihi zunubi beyne yedeyke estağfiruke ve etubu ileyke Ya Hannanu Ya Mennan. Allahümme bi nurike ihtedeytü ve bi fadlike steyneytü ve bi ni'metike asbahtu ve emseytu hazihi zunubi beyne yedeyke estağfiruke ve etubu ileyke Ya Hannanu Ya Mennan. Allahümme bi nurike ihtedeytü ve bi fadlike steyneytü ve bi ni'metike asbahtu ve emseytu hazihi zunubi beyne yedeyke estağfiruke ve etubu ileyke Ya Hannanu Ya Mennan. Allahümme bi nurike ihtedeytü ve bi fadlike steyneytü ve bi ni'metike asbahtu ve emseytu hazihi zunubi beyne yedeyke estağfiruke ve etubu ileyke Ya Hannanu Ya Mennan. Allahümme bi nurike ihtedeytü ve bi fadlike steyneytü ve bi ni'metike asbahtu ve emseytu hazihi zunubi beyne yedeyke estağfiruke ve etubu ileyke Ya Hannanu Ya Mennan. Allahümme bi nurike ihtedeytü ve bi fadlike steyneytü ve bi ni'metike asbahtu ve emseytu hazihi zunubi beyne yedeyke estağfiruke ve etubu ileyke ya Hannanu ya Mennan. Allahümme bi nurike ihtedeytü ve bi fadlike steyneytü ve bi ni'metike asbahtu ve emseytu hazihi zunubi beyne yedeyke estağfiruke ve etubu ileyke ya Hannanu ya Mennan. Allahümme bi nurike ihtedeytü ve bi fadlike steyneytü ve bi ni'metike asbahtu ve emseytu hazihi zunubi beyne yedeyke estağfiruke ve etubu ileyke ya Hannanu ya Mennan.